Bursa'mızın Türk Dünyası Kültür Başkenti olması hasebiyle çok mutluyuz. Emeği geçen herkese, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş'a teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Tabii gönül coğrafyamız, kültür coğrafyamız çok zengin. İnşallah bu zenginlikleri Bursalılarla, Bursa'nın ilçesinde yaşayan vatandaşlarımızla buluşturacağız. Bu işin daha başlangıcı diye düşünüyoruz. Nevruz bizim kültürümüzde önemli bir yer tutmakta. Yeni bahar demek, yeni gün demek ve baharın başlangıcı demek. Osmanlı'da, Selçuklu'da, Orta Asya'da kutlanılan bir bayram. Türklerin Ergenekon'dan çıkışını remzediyor ve coşkuyla kutlanıyor.
Gelen misafirlerimiz coşkulu, Karacabeyli hemşerilerimiz de bu güzellikleri coşkuyla evlerinden, iş yerlerinden, yolda bizlere katılarak yaşıyorlar. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda bu etkinliklerin daha da artacağını, çok daha güzellikleri hep birlikte yaşayacağımızı düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda, önümüzdeki yıllarda daha güzel bir etkinlikte buluşmak üzere. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir teşekkürümüz de Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş'a böyle güzel bir organizasyonu tertip etti ve Bursa'mızın güzel ilçelerini ziyaret ediyor, sizlerle tanıştırıyor, buluşturuyor. İnşallah Allah Türk'ün yar ve yardımcısı olsun diyorum.